Evet sevgili sevgili muhteşem seyircilerim benim. Burada rahmetli Ziyebey Önder dayımın evi. Biraz önce Esmeray yengemle konuşmuştum, röportaj yapmıştım. Orası, burası, burası Esmeray yengenin evi, Ziyebey dayının evi. Görmüş olduğunuz ev. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
İlk önce nasılsınız emeciğim? Halınızı hatırımı sorayım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
İşte uğraşıyor bahçe işleriyle. Başka bir işimiz yok.
Tamam.
He.
Peki isim, soy isim ve yaş alabilir miyim?
İsim Esmeray Önder. Ondan yetmiş iki yaşındayım, elli doğumluyum. Ee, otuz üç senedir ki bu köydeyim. Babamın evinde durduğumdan bu köyde daha çok durdum ben. He. <laughs>
Baban, baban evi derken baba.
Yani ben bekar iken hani? Ben bekar iken, kız iken yirmi yaşında kadar durdum. Ben burada otuz üç senedir buradayım.
Yani.
Burayı daha iyi biliyorum.
Evet.
Köyümüzü unuttum ben.
E, köyünüzün ismi neydi ki önceki?
Özyurt köyü.
Özyurt, Hazile'nin Özyurt köyü.
Zile'nin Özyurt köyü. He.
Peki.
Ondan sonra işte böyle çocuklarımla geldim buraya, üç kız çocuğuyla.
Evet.
Ondan kader yazı işte varmış alnımızda. Ee, Emine'mi küçükten gelin ettik, gurbete yolladık. Ondan. Emine Bengi'nin annesiyim, Nazım Bengi'nin kaynanasıyım. Ozan Tufan Bengi'nin anneannesiyim. Torunlarım onlar benim. Ha, iyi. Dünürlerimden de memnunum. Allah razı olsun. Çocuğumu küçük yaşta götürdüler. İyi gelin ettiler. Lafları sözleri çıkmadı. İyiler. He. Ben de rahatım. Üç kere gittim Almanya'ya ben de turist olarak gezmeye.
Evet.
Çocukların düğününe gittim.
Hay maşallah.
He. Ondan. Bir de benim kız ev yaptırdı o zaman, evini görmeye gittim.
Hay maşallah.
He.
Çok güzel.
İşte böyle.
İşte böyle hayat gelip ge- geçiyor.
He, evet, benim hayatım da böyle.
Şu yani
İki kızım da burada var işte.
evet.
He, biri öğretmen, biri de güzellik salonu var.
Hay maşallah. Hay maşallah.
He, iyiler.
İyiler.
Işın, Işın'ın arkadaşıydı benim küçük kız, o öğretmen olan.
Evet, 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 evet.
He, beraber okudular okulda.
Hı hı.
He, çok iyi arkadaşlarıydı. Gelir giderdi Işın da bize.
Evet, evet, evet. Ee, şimdi e, benim sorularıma gelelim.
Hadi sor.
<laughs> Hadi bakalım. Esmeray yengem,
Efendim.
köyde ne yapıyorsunuz? Hayatınızı nasıl geçiriyorsunuz?
Hayatım, eh, emekli aylığım var. Ziya, Ziya dayımdan emekli aylığım var. Ondan geçineyim. Evimin yanı bahçe işte, kendime göre bir ufak tefek sebzene ekeyim, dikeyim. Ondan geçiniyor işte. Aylığım olmasa neyle geçineceğim? Sağ olsun, nur, nur içinde yatsın bırakıp gider. He.
Amin, amin. Allah razı olsun diyelim tabii.
He. Ondan rahat edeyim şimdi.
Evet, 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 evet.
He. Çocuklarım da okudular. Onlardan yana da sorunum yok.
Evet.
He, işleri var çok şükür. Ben de iyi kötü kendimi idare edeyim böyle.
Yani Allah hayırlı, sağlıklı uzun ömürler versin Esmeray yengem.
Amin.
Yani bu o kadar basit yani.
He, öyle. He. Muhannete muhtaç değiliz çok şükür.
Evet, evet.
He, kendimizi idare ediyor.
Peki e, özel olmazsa bir soru sorabilir miyim?
Ha, sor bak.
E, Ziyebe dayım e, nasıl bir insandı?
Ziya dayın başkalarına göre çok sinirliymiş ama bak bana da çok hiç ne bir şakayla elini kaldırdı, hiçbir şeyini görmedim şimdi. Onda sinirliydi ama idare ediyorduk birbirimizi. He, öyle.
Kaç, kaç sene oldu vefat edeli Ziyebe dayım? Aşağı yukarı
Ziya dayın doksan beşte vefat etti. yirmi beş seneyi geçti.
yirmi beş seneye geçti. O da uzun bir zaman yani.
He, he.
Siz de yalnız yaşıyorsunuz yani köyümüzde.
Evet, evet, he.
Yani
Evimde kenarda. Köyün adamından çok memnunum. Allah razı olsun.
hayır.
O kadar sayıyorlar, seviyorlar ki büyükleri, küçükleri, hiç kimseden bir zarar görmedim. Ben çok razıyım köyün adamından. Onlar da beni sevdi. Ben de onları sevdim. Anlaşıp gidiyor.
Evet.
Hiçbir kötülüklerini görmedim. Evimi ocağımı bırakıp gideyim. Çok şükür hiçbir zarar ziyan görmedim.
Yani, yani çok güzel.
Evet. Çok iyi insanlar.
Yani evet, evet. Pekala, e, benim aracılığımla oğluna, kızına, gelinlerine, torunlarına ne söylemek istersin?
Oğluma, oğlum yok zaten de üç kızım var.
Damadın?
Ha, damadım Nazim'e selam söylerim.
Evet.
Kızla, kızımı da öpüyorum, torunlarımı da, Ozan'ın küçücük yavrusunu da <laughs> çok çok öpüyorum.
Evet.
He, çok güzel bir torunumuz var. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
He. Geçen Aynur gösterdi şeyde canlı canlı.
Evet. Evet.
He, çok iyi.
Gördüm, gördüm. Aynılara benziyor.
He, he.
Yani.
Ozan'ı, Tufan'ı öpüyorum. Gelinleri de öpüyorum. Selam söylüyorum gelinlere de, torunlara da. Allah işlerini rast getirsin. Allah işlerinde kolaylık versin.
Amin. Amin.
He.
Amin. Amin.
Ah, Almanya'daki beni tanıyanlara, bilen, bilenlere selam edeyim çok çok.
Ve aleyküm selam. Pekala, son olarak da Ballıca Köyü halkına ne söylemek istersin?
Ballıca köyüne çok çok selamlarımı söylüyorum, saygılarımı sunuyorum. Çok memnun olduğumu söylüyorum onlara. Ben razıyım onlardan. Allah da razı olsun.
İnşallah.
Esasdan yani kalpten diyeyim ben. Çok razı olduğum.
Haklarını helal etsinler mi diyorsun?
Helal etsinler. Evet, haklarını helal etsinler. Ben büyüğünden, küçüğünden, hepsinden razıyım.
Peki.
Ben geldim diye ama babamın köyünde durduğumdan çok burada durdum.
Ya maşallah.
Hiçbir kötülüklerini görmedim. Çok saygı, sevgi gösterdiler bana. Hala da öyleler.
Evet, evet. Bizim köyümüzün insanı gerçekten kabullendi mi birisini?
Evet. Evet. Ha, Taşova'dan ev aldım ben. E, orada duramıyorum. İlla da köyde duracağım diyeyim. İlla da köyde.
Evet, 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 evet.
He. Kızlara diyeyim ki ben dört ay diyeyim soba yakmayayım diye. Taşova'dayım, sekiz ayım benim köyde geçecek.
Evet. Evet, evet. <laughs> Ne güzel, ne güzel.
He.
Evet.
Vallahi buraya dayanamıyorum, ne bileyim.
Tabii.
Alış, alıştım.
Evet.
Hiç, yani bir yere gitmesem, gezmesem de o bahçenin içinde bana, bana yetiyor.
Tabii, tabii, muhakkak ki.
He.
Tabii, tabii.
Tamam.
Son olaraktan, son olaraktan aklında kalan bir şey var mı? Şunu da söyleseydim, şunu da deseydim de demek istediğim bir şey var mı?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor aklıma diye ama Almanya'dakilere de sevgimi, saygımı yolluyorum. Selamımı yolluyorum. Köydekilere de hepsinden Allah razı olsun.
Tamam. Peki.
Evet.
Allah senden de razı olsun Esmeray yengem.
Amin. Amin. Çok sağ ol.
Peki.
Ben de memnun oldum. Senin böyle görüntülü gösterdiğin için çocuklara gider. Onlar da memnun olurlar. Eş dost.
Tamam.
Oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yürüyen de bir harcanıp gidiyor. Ömür dedi.